İstanbul Şildi. Cumhuriyet Halk Fırkası İstanbul Merkezi bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz sezonu başında Türkiye Futbol Federasyonu'nun himayesi altında İstanbul'un tüm kulüplerinin katılımıyla bir turnuva düzenlemişti. Bunun için de ortaya on yıllık bir şild koymuştu. bin dokuz yüz otuzdan bin dokuz yüz otuz dokuza kadar devam edecek turnuvalar sonunda bu şildin üzerindeki on küçük gümüş plakete en fazla adını yazdıracak olan takım bu şildin nihai sahibi olacaktı. Belirlenen on yıllık süre içinde bu şild maçları yedi kez sonuçlanabilmiş ve Fenerbahçe kazandığı dört birincilikle bu şildin sahibi olmuştur. Bu şild mücadeleleri sırasında hem milli küme hem de İstanbul Futbol Ligi müsabakaları devam ediyordu. Şild maçları Taksim Stadyumunda oynanıyordu. bin dokuz yüz otuz yılında düzenlenen kupanın ilk sahibi yarı finalde Galatasaray'ı, finalde ise Beşiktaş'ı eleyen Fenerbahçe oldu. bin dokuz yüz otuz bir yılında turnuva tamamlanamadı. Yarı finalde Beşiktaş'ın turnuvadan çekilmesiyle Fenerbahçe hükmen galip sayılarak tekrar finale çıkmış, bu sefer İstanbulspor'u eleyen Galatasaray ile mücadele edecekti. Ancak takımlar final maçının ertelenmesini istedi. Bu istek federasyon tarafından reddedilince iki takım da turnuvadan çekildi. Bazı kaynaklara göre kupanın sahibi çekilmeyen tek takım olan İstanbulspor'du. Üç büyükler sonraki sezon yine federasyon ile yaşadıkları sorunlar nedeniyle İstanbul Futbol Ligi'ne ve İstanbul Şildi'ne katılmadılar. Ve o sene İstanbulspor bu iki turnuvanın da kazananı oldu. bin dokuz yüz otuz üçte düzenlenen organizasyonda da aynı sorunlar yaşandı. Yine bir Fenerbahçe Galatasaray finali yaşanmış ancak Fenerbahçe'nin iki sıfır önde götürdüğü maç tribün olayları nedeniyle hakem tarafından tatil edilmişti. Sonraki sezon Fenerbahçe Beşiktaş'ı yenerek Şild'in sahibi oldu. Bir hafta sonra ise bin dokuz yüz otuz üçün ertelenen finalini Fenerbahçe Galatasaray ile oynamış ancak bir sıfır yenilerek Şild'i kazanamamıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılında aynı yıllarda düzenlenmekte olan İstanbul Futbol Ligi'nin uzaması, otuz yedi yılında ise milli küme maçlarının uzaması nedeniyle Şild mücadeleleri gerçekleştirilemedi. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Fenerbahçe finalde Beşiktaş'ı üç sıfır yenerek Şild'in sahibi oldu. otuz dokuzda turnuvaya Galatasaray ile Beşiktaş katılmadı. Fenerbahçe finalde Hilal'i yedi üç yenerek Şild'i dördüncü kez kazandı. Böylece Şild nihai sahibine kavuşunca turnuva sona erdi. bin dokuz yüz kırk yedide turnuvanın fazla ilgi görmesi nedeniyle İstanbul Kupası adı altında tekrar düzenlenmeye başladı. Katılan takımlar Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Hilal, İstanbulspor, Beykoz, Vefa, Kasımpaşa, Küçükçekmece, Topkapı, Beyoğlu, Anadolu Hisarı İdman Yurdu, Galataspor, Feriköyspor ve Ümraniyespor. bin dokuz yüz yirmi dokuz otuz Fenerbahçe, otuz bir otuz iki İstanbulspor, otuz iki otuz üç Galatasaray, otuz üç otuz dört Fenerbahçe, otuz dört otuz beş Beşiktaş, otuz yedi otuz sekiz Fenerbahçe, otuz sekiz otuz dokuz Fenerbahçe.
İstanbul Kupası. İstanbul Kupası bin dokuz yüz kırk bir ile bin dokuz yüz kırk yedi yılları arasında İstanbul'daki bütün takımların katılımıyla düzenlenen bir futbol turnuvasıydı. Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü İstanbul Bölge Ajanlığı otuz otuz dokuz arasında elemeli olarak düzenlenen İstanbul Şildi'nin gördüğü ilgi üzerine yine tüm kümeler arasında tek maçta eleme usulüyle oynanmak üzere İstanbul Kupası'nı düzenledi. Kupa altı yıl düzenli bir şekilde yapıldı. Sonuncu kupanın finali olan Beşiktaş-Fenerbahçe maçı oynanamadı. Kupa şampiyonları: kırk bir kırk iki Galatasaray, kırk iki kırk üç Galatasaray, kırk üç kırk dört Beşiktaş, kırk dört kırk beş Fenerbahçe, kırk beş kırk altı Beşiktaş, kırk altı kırk yedi Fenerbahçe Beşiktaş finali oynanamadı. İstanbul Şildi ve İstanbul Kupası bu kadardı. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani sundu. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.